Evet. Evet.
Adamsın.
<laughs> Güzel.
Adamsın. Gel yanıma gel, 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 gel yanıma gel.
beş kilo.
Şöyle seslerine, vurgunum gözlerine.
Şöyle getir getir getir. Bir dakika.
Bak.
Yavaş. Kardeşim.
Açılış mükemmeldi.
<laughs> Güzel bir balık. Rastgele, tebrikler.
Bıyığından öperim seni. Kopsun.
Evet arkadaşlar. Biraz heyecan yaşadık. İlk e, büyük balığımızı aldık. Herkese rastgele. Kardeşim duygularını alalım.
Mükemmel bir şey ya.
Bayağı heyecan yaşadın ha. Güzel. Tebrikler.
Selamünaleyküm Sazan Avcısı arkadaşlarımız. Bugün karantinadan dolayı bayramın birinci günü sazan hamuru yapalım dedik. Malzemelerimiz vanilya, kabartma tozu, krem şanti, un, yumurta, mısır unu, mısır nişastası, galeta unu, nişasta, kakao, tarçın, bu da gıda boyası. Şimdi bir de burada mısırımız var. Mısır biraz geç olduğu için dolaptan dondu. Onun çözülmesini bekleyeceğiz. Bu arada karmaya başlayacağız. Arkadaşlar karışımlarımızı hazırladık. Son olarak da yumurtamızı kırıyoruz. Yumurtamızı da kırdıktan sonra bunları birbirine yedireceğiz Allah nasip ederse. Gül, gülüm biraz zeytinyağı verir misin? Nerede zeytinyağı? Şunda mı? Biraz zeytinyağı ve çok az bir şey de süt. Bir kaşık kadar. Tamam. Aa, gıda boyasını unuttuk. Onu da katalım. Az bir şey de süt alabilir miyim? Bir iki yüz gramı da. Eline dikkat et. Eline gelirse çıkmaz o. Yarım kaşık kadar. Getir şunun arkasıyla alalım. Ona dikkat et. Getir. Çok az bir şey. Fazla değil. Az daha gezdirseydin yeterli. Tamam.
Arkadaşlar karmaya başlıyoruz. Detaylı bir şekilde bitince size anlatırız. Arkadaşlar kıvamı yavaş yavaş oluyor ama mükemmel bir kokusu var şu anda. Felaket kokuyor. Tabi bunu biz bir de haşlayacağız. Bolu şekline getirecek yarısını. Yarısı da duracak. Bence çok iyi oluyor. Herkese tavsiye ederim. Biraz un ekleyeyim mi hayatım, yumuşak oldu.
Yok şimdi iyi. Tamam. Bakın
Çok iyi.
Şimdi ne yapacağım?
İyice yoğur.
Biraz gözü acıtıyor yalnız.
Gözü acıtıyor mu? Onu balık yüz metreden kokusunu alacak Allah nasip ederse. Biraz un dökeyim mi? Biraz daha kat olsun.
Katı olması gerekiyorsa dök, yoksa dökme.
Kulak memesi kıvamında olacak. Bana,
O zaman çok iyi. Heyecanlı.
bana kardırma bu.
Ben anlamıyorum.
Sen de balıkçı yapacağım zaten.
Hayaller hayal.
Hamurumuz bitti. Az bir şey bir parça aldığımızda zaten belli oluyor. Yuvarlaklaşıyor. Biraz daha koyulaştıracağız biz bunu un ekleyip. Ama şu anda yüzde doksan beş bitti gibi bir şey. Ama çok güzel bir kokusu var.